Allah rızası yok. Allah rızası için...
İyi misin arkadaşım?
İyiyim de abi, heyecanlıyım biraz.
Heyecanlı mı? Hayırdır, niye?
İlk gün stresi abi. Bir dakika, bir daha deneyeyim. Allah rızası için... Bir sesi tuttursam. <laughs> Geceden o kadar da çalıştım ama.
Bana bak, dilenciyiz galiba ha?
Olacağız kısmetse. İlk günüm de bugün.
Öyle mi? Hadi hayırlı olsun bakalım.
Sağ ol abicim. Bir dakika.
Hı.
Allah rızası...
Bir şey bir de bir dur, onu anladım da. Sen sapasağlam adamsın kardeşim. Sana niye ben sadaka vereyim ki?
Doğru diyorsun abi de ama bak şöyle bir eski püskü giyindim ha.
Olmaz. Olmaz abi yani vücudunda bir böyle bir şey olması lazım, bir araz olması lazım. Senin bir sorunun, bir derdin olması lazım.
Heyecanlıyım.
Ulan heyecanlıyım diye sana kim sadaka verir ya? Olur mu öyle şey?
Verilmez değil mi?
Verilmez tabii.
Sabah evden çıkarken hanımla biraz atıştık. Gücendik o.
Olmaz. Daha acıtıcı bir şey lazım ya.
Geçen parmağımı dolaba sıkıştırdım.
<laughs> Ne ya kapıya gitsem bile, aa ben parmağımı dolaba sıkıştırdım, Allah rızası için bana ne muradı. Olur mu? Öyle sadaka istenir mi?
Yo, düşününce bir az geldi.
Değil mi ama?
Ne bulacağım ben ya? Ay Allah.
Bak bu ton güzel. Şimdi acıdım işte sana.
Ha oldu yani.
Evet.
O zaman ver gönlünden ne koparsa abi.
Yok hadi Allah versin kardeşim. Hadi bakalım.
İyi de abi.
İşte bu da eğitimin bir parçası kardeşim. Allah versin duymaya alışacaksın.
Sağ ol abi ya.
He.
İyi ki sana denk geldim ha.
<laughs> Hadi rica ederim. Amaç böyle bir iş güç sahibi olman senin yani. Ama biraz zayıfsın. Yani kendini geliştirmen lazım, çalışman lazım. Böyle biraz daha şey görün. Anladın mı? Ha?
Allah senden razı olsun abi ya.
Hadi.
Allah tuttuğun altın etsin. Allah ne muradı.
Hadi.
Aa!
Bak güzel, aferin. Ama böyle böyle canlı değil. Daha böyle sesini böyle içe çek böyle. Böyle hafif de böyle bir böyle sakat gibi yürü yani.
Tamam sağ olasın abi.
Tamam mı? Aferin hadi. Hadi koçum benim. Hadi bakalım hayırlı olsun. Niye yaptım ben böyle bir şey ya?
Merhabalar. Size birkaç soru sorabilir miyim?
<laughs> Tabii. Tabii sorun.
Yalnız zor soru olmasın ha.
Hayır hayır. Çok kısa ve çok kolay sorular bunlar. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
O zaman soruyorum. Satürn gezegeninin eski adı nedir?
Aa, çok güzel bir soru. Aa, Satürn'de. Şey oldu, biraz zor olmadı mı ya? Biraz zor oldu.
Yani şimdi Satürn'ü biliyoruz da eski adı deyince insan biraz şaşırıyor tabii yani.
Yani gezegenlere bayılıyoruz ama şey oldu bu. Böyle bir ani oldu. Başka bir soru sorsanız çok ani oldu bu.
Çok tatlı bir çifte benziyorsunuz. O zaman size başka bir soru soracağım.
Tamam.
Çoklu yıldız sisteminde kaç tane yıldız vardır?
Astroloji bayramı falan mı? <laughs> Şey yapamadık, çok ani oldu ya.
Hangi kanal bu ya? Belgesel kanalı falan mı? Ne biçim sorular bunlar böyle? He?
Aslında biraz kitap okuyan veya araştırmayı seven herkesin kolayca bileceği sorular bunlar. İşte Türk insanının da esas eksiği bu değil mi?
Ne diyorsun arkadaşım sen be?
Cahil diyor, düpedüz cahil diyor ya.
Ama ilkokul seviyesindeki çocukların bile bildiği şeyler bunlar.
Ya bırakın Allah aşkına ilkokul seviyesine. Hangi çocuk biliyor ilkokul seviyesine? Önünüzdeki kağıtlardan cevaplarını okuyorsunuz, okuyorsunuz, sonra geliyorsunuz milleti aşağılıyorsunuz. Ayıp ama.
Yürü be Zeynep.
Ayıp ediyorsunuz, çok ayıp ediyorsunuz.
Konuş, vallahi konuş.
Böyle yapıyorsunuz, çok ayıp ediyorsunuz. Ben size sorayım o zaman. Dışişleri Bakanımız ne? Kim? Kim bilmiyorsunuz işte. Elinizde cevaplar olmayınca böyle apışıp kalıyorsunuz.
Hadi canım yürü.
Vatandaşı böyle şey yapmak olmaz. Çekmeyin.
Mandamalar. Çekme.
Lütfen çekmeyin.
Çekme ya. Hakikaten çekme.
Çekmeyin ya. Çekmeyin, tecavüz ediyorsunuz şu anda benim haklarıma. Çekme.
Hadi gidelim.
Çekmeyin.
Gidelim yürü.
Terbiyesiz.